Geldin şükür.
Geldim. Geldim de hiç iyi bir gün geçirmedim Vahide.
Ya.
Ya. Senin yüzün niye sirke satıyor? Ne oldu gene?
Hani bana bugün babanla konuşacağım demiştin. Ne yaptın? Konuştun mu? Ama sanmayayım ki konuşmuşsun. Yapamadın değil mi?
Ne diyorsun Vahide? Mühim işlerim vardı biliyorsun. Her şey aksi gitti diyorum. Niye anlamıyorsun beni? Sonra konuşurum babanla.
Yok yok istemeyim konuşasın.
Vahide. Vahide sen ne inatçı bir kızsın ya.
İnat değildir bu. İstemezsen konuşasın konuşma. Niçin bin bir neden uyduruyorsun?
Neden falan uydurdum yok. Sonra konuşurum babanla, tamam mı?
Kıymeti kalmadı artık konuşasın. Sen lazım idi isteyesin bunu.
İstemediğimi de nereden çıkartıyorsun?
Başka bir şey çıkmayın nasıl ne konuşuyorsun?
Bak Vahide. Beni iyi dinle. Gözlerimin içine bak, iyi dinle. Matbaa makinesini alamadık. Getiren adam yakalandı. Az daha ben de yakalanıyordum. Ben yakalanırsam ne olur Vahide ha? Ne olur? Senin, Zarife'nin, Hatice'nin, Hasan'ın, ananın, babanın, herkesin başı belaya girer. Ben kimim Vahide? Ha? Ben kimim? Bir kaçak. Ben bir kaçağım. Tıbbiyeli Mustafa diye biri yok. Yerine sahte bir Namık var. Padişahı devirmeye kalkışmış bir kaçak. Kara kalpaklı adıyla dolanan bir hayalet. Olmayan biriyim ben Vahide. Ben yokum. Ben olmayan biri. Olmayan birinin bir hayatı olabilir mi? Ha? Aşkı, evliliği, çocukları, geleceği. Olmayan biri sevebilir mi Vahide? Evet. Ben sevdim. Hem de ilk defa. Ama sana bir gelecek veremem.
Hayırlı sabahlar Vahide. Ben de Dilaver'e gidiyordum. Makineye geri almanın bir yolunu buldum.
Hiçbir şey görmeyeyim. Salt bazı sesler duyar. Tuhaf.
Ne?
Hayaletler konuşuyor olabilir mi? Tübe tübe. İş, iş.
Ne saçmalıyorsun gene?
Bana bak. Mustafa mısın, Namık mısın, Kara Kalpaklı mısın, Tıbbiyeli misin? Her neysen. Bundan böyle benim için bir hayaletsin. Tete büle.